Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Azeri Türkleri bayrak açmış bekliyor. Cephede süngüler ayna gibi parlıyor. Kafkasya Türkleri bayrak açmış bekliyor. Arş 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 ileri ileri, arş ileri marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Hey! Parlayan yıldızın alemi tenvir eden, Cumhuriyet bayrağın semadan içre süzer. Parlayan yıldızın alemi tenvir eden, Cumhuriyet bayrağın semada süzer gider. Arş arş arş, ileri ileri, arş ileri, marş ileri, dönmez geri Türk'ün askeri. Sağdan sola, soldan sağa, al da bayrağı düşman üstüne. Hey! Gel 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 gel. Gel şimdi. Evet sevgili izleyiciler, Kars, Ardahan, Iğdır tanıtım günleri olur da Kafkas ekibimiz olmaz mı? İşte bizim yöremizin yöremizin Kafkas ekibi bugün yine Ankara'da Kafkas rüzgarı estiriyor. Onları bir gönülden yürekten kutluyorum. Alkışlarımız lütfen ekibimiz için gelsin. Iğdır'dan mı geldik?
Efendim Iğdır'dan geldik.
İsim neydi?
Hüseyin Baydar.
Sizin kardeş Sinan Kalem.
Sinan Kalem. Emirhan Akkuş. Alpay Rize.
Elif Nur Akek.
Evet, Azerbaycan bayrağımız ve Türk bayrağımız. İki devlet, tek millet. Yaşa sen Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. Sevgili izleyiciler, işte bizim yüreğimizin, gönlümüzün sevdası olan bayraklarımız. İki devlet bir millet olarak yine dalgalanıyor bugün. Ankara'da, başkentte, Türkiye'de gençlerimiz Kafkas ekibi oyunlarımızı oynuyorlar. Bizler de Kafkas ekibi türküleriyle ve aynı zamanda hoş gelişler ola, benim de yine Kars'ta klip çektiğim Hoş Gelişler ola türkümüzle ben de eşlik ettim kardeşlerime. Gönlünüze sağlık, ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Allah var etsin sizleri. Evet, bu kültür bin yıl, yüz bin yıl ilelebet yaşasın diyoruz efendim. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.
Tabi bu arada e, Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan önce Garibi Kafkasya Türkü Cumhuriyeti yine nerede kurulmuş sevgili izleyicilerimiz? Kars'ta. Şu anki Cumhuriyet'in de rol modeli olan Garibi Kafkasya Kars Cumhuriyeti'nin de ilk kuruluş yeri yine Kars bölgesi, Kars Ardahan'ıdır o zaman birlikte. Ee, şu an üç yıl oldu ama yine yürekleri bir. Kars, Ardahan, Iğdır tanıtım günlerinde bizler de bu güzellikleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz efendim. Evet sevgili izleyicilerimiz, Kars, Ardahan, Iğdır, Ankara tanıtım günlerimiz devam ediyor efendim, merhabalar.
İrfan Bey de beraber.
Iğdır standındayız. Tabii ki e, Iğdır e, denince akla Şamil Ayrım geliyor. Sayın Vekilim de bugün yine burada Iğdırlıları yalnız bırakmadı, Kars, Ardahan, Iğdır'ı. Iğdır standında kendisiyle ufak bir duygularını almak istiyoruz. Efendim öncelikle hoş geldiniz size.
Teşekkür ediyorum. Tabii uzun bir dönemden sonra, bu pandemi döneminden sonra e, bu etkinliklerin tekrar başlaması önemli. E, tanıtım açısından. Tabii Yeşil Iğdır'ımızın da bütün güzellikleri, ürünleri, e, o insanımızın sıcaklığını burada Ankara'daki hemşerilerimize aktaracağız. Ben e, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Iğdır e, valimize e, ve onunla birlikte burada olan e, bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Iğdır'ımızın e, bugünlerdeki e, birlik, beraberlik e, sergilemesi çok güzel bir şey. O bakımdan e, ben e, buradan bu vesileyle Iğdır sporumuza da başarılar diliyorum. E, bu çok önemli. E, bizim e, kardeşlik, e, birlik, beraberliğimiz açısından. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim ürünlerimizi, taş köftemizi yabancılara yedirin ki görsünler taş köfte nasıl oluyormuş. Bu önemli. Ayrıca folklor sunan kardeşlerime de çok teşekkür ediyorum. Ee, yörenin e, o güzel folklorunu, figürlerini çok güzel e, misafirlere sergilediler. E, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Iğdır'ımızda buluşmak dileğiyle sizlere teşekkür ediyorum. Yanımda Van Milletvekilimiz e, İrfan Bey var. İrfan Bey biliyorsunuz e, Iğdır eniştesi. O da bizden biri. Onun da duyguları vardır. Onu da alalım.
Sayın Vekilim sizin.
Ben de gerçekten bugün Iğdır standını gezerek hayırlı olsun diyorum. Uzun bir süreden ara vermiştik. Bu etkinlikleri yapanlara teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonra daha iyi günlerde, daha iyi bir şekilde bu etkinlikler devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Vekilim, az önce biz hoş gelişler olarak ekiple oynadık. Kafkas ekibinin o güzelliklerini, Azerbaycan ve Türk bayrağını, iki kardeş devleti, tek, tek milleti canlandırmış olduk burada. Sizleri de e, bu Yöre olarak da bizim Kars Ardahan'ıdır ve aynı zamanda Türkiye Azerbaycan ilişkilerinizden dolayı, çünkü orayı da siz çok iyi kontrol ediyorsunuz. Azerbaycan'la siz sorumlusunuz Türkiye ile. O yönde de yine e, son dönemlerde güzel haberler alıyoruz. Var mı yeni bir gelişme?
Şimdi tabii biliyorsunuz kırk dört günlük Vatan Savaşı'ndan sonra e, Türkiye Azerbaycan'ın yanında dimdik durarak onurlu bir şekilde her türlü imkanıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi Azerbaycan kırk dört günlük savaşı kazandı ve otuz yıldır dünya devletlerinin engellediği, Amerika'nın, Rusya'nın, Fransa'nın engellediği bu toprakları tekrar kendi topraklarını geri aldı ve dünyaya şu mesaj verildi. Bu topraklar Azerbaycan'ın kadim toprakları. Azerbaycan insanlar bir milyondan fazla kaçkının otuz yıldır farklı bölgelerde yaşadığı bu topraklar tekrar Azerbaycan'ın eline geçti. Tabii bu e, savaşın sonunda yapılan anlaşmayla Kafkaslar'da yeni bir yol haritası çizildi. Biliyorsunuz Zengezur koridorunun açılması gündemde. Zengezur koridoru nedir? Nahçıvan'la Azerbaycan'ı birleştiren, dolayısıyla Türkiye ile e, işte Azerbaycan'ı birleştiren bir yol. Yani Londra'dan arabayla ta Pekin'e kadar gideceğiniz bir karayolu. Yeni e, ufuklar, yeni vizyonlar. İşte Iğdır'ımızın, can Iğdır'ımızın da gençleriyle, iş adamlarıyla, politikacılarıyla bütün bu yeni vizyona hazır olması lazım. Kendisini ona odaklaması lazım. Yani gençlerimizin ümitli olması lazım. İş adamlarımızın, çünkü bu koridor açıldığı zaman inanıyorum ki ekonomimiz canlanacak. Kardeşlik duyguları, komşuluk ilişkileri daha da artacak. İnşallah önümüzdeki süreçte bunu biz göreceğiz. Iğdır'ımız görecek. Üniversitesiyle, sokaktaki insanıyla, dediğim gibi siyasetçisiyle Iğdır buna hazırlanmak durumunda. Burada tabii üniversiteye de çok e, görev düşüyor. E, bu yeni ortaya çıkan e, tabloyu çok iyi değerlendirmek lazım. Ben e, çok ümitliyim. E, çok güzel şeyler alacak. Biliyorsunuz iki tane önemli proje var Iğdır'ımızı yakından ilgilendiren. Bir tanesi Kars e, e, Nahçıvan Demiryolu projesi Iğdır'ımızdan geçecek. İşte onun istasyonları falan hepsi belirlendi. Altyapı çalışmaları tamamlandı. Kısmet olursa ilk e, bunun imzası atılacak. Bu önemli bir proje. İkinci bir projede biliyorsunuz e, Nahçıvan Sıkışmış kalmış bir bölge. Doğalgazını İran'dan alıyordu. Ona alternatif olarak bundan sonra oraya doğalgaz Iğdır'ımızdan gidecek. Ee, diyeceksiniz ki Iğdır'da doğalgaz mı var? Evet. Bizim gelen doğalgazımızı Nahçıvan'a göndereceğiz. Dolayısıyla Nahçıvan'la e, kardeşliğimiz, dostluğumuz çok daha fazla pekişecek. E, bunlar önemli projeler. E, ufkumuzu aşan projeler.
Iğdır için çok önemli
<coughs> Biz e, bu projelerin hepsinin takipçisiyiz. Bunu herkesin böyle bilmesi lazım. Biz bırakmayız. Nasıl ki kırk dört günlük savaş e, döneminde halkımızın bir temsilcisi olarak üzerimde bana verilen görevi layıkıyla yaptıysam, bundan sonraki süreçte de arkadaşlarımızla birlikte bu dönemi atlatacağız. Çok ümitliyiz, güçlüyüz, inançlıyız, moralliyiz. Bizi bu coğrafyada kimse söküp atamaz. Çünkü bu coğrafya bizim kaderimiz, büyüklerimizin mezarlarının olduğu bir coğrafya. Onun için biz bu bölgede kimsenin toprağında gözümüz yok. Yeter ki bizim toprağımızda kimsenin gözü olmasın. Bu topraklar bize yeter, Türkiye'ye yeter, bizim insanımıza yeter. Biz bunun için gençlerimizin geleceğini nasıl hazırlayacağımızı hep birlikte başaracağız. Böyle de güçlü bir irade var şu anda Türkiye'de. Bunu başaracağız. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim bizler teşekkür ediyoruz. Bu çok önemli e, verdiğiniz bilgiler Iğdır'ımız için. Evet sevgili izleyiciler, bu teyit ettik. Tekrar aynı haberleri duyuyorduk biz. Yetkili ağızlardan yine Sayın Vekilimizden Iğdır'ın e, yetiştirdiği en değerli vekillerimizden bir tanesi Sayın Şamil Ayrım. Benim de çok sevdiğim değerli bir abim, büyüğüm. Ellerinden öpüyorum.
Çok teşekkür.
Ufak da Iğdır'a şöyle ufak bir dörtlük e, okusam izniniz olur mu efendim?
Sağ ol. Tabii tabii tabii.
Iğdır'ın al alması, ay balam
Ay balam yemeye bal alması, Iğdır'ın al alması, ay balam yemeye bal alması.
yarim gelene kalır, yaramın sağalması.
Yargın
Ay balam
ay balam ölür hemen, yatim hemen, yazık hemen, oy ölür hemen, yetim hemen, yevirem hemen.
ölürem ben ye. Teşekkür ediyoruz Sayın Vekilime. Devam ediyoruz. Efendim devam etsin.
Çok teşekkürler.
Bu çok güzel bu.
Sağ olun.
Saygılar sunuyorum Sayın Vekilim. Ağzınıza sağlık.
Size başarılar diliyoruz.
Sizler var oldukça bizim başarımız.
Meclise görevimiz var, ayrılacağız. Bizim standları da bir gezelim. Tamam mı?
Saygılar sunuyorum.
Ben te- çok teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun efendim.